Satnam, herkese merhaba. Bugün Apana ve Prana dengesi için Nabhi Kriya yapacağız. Biliyorsunuzdur belki Kundalini Yoga'nın çok temel setlerinden biridir Nabhi Kriya. Bu Nabhi Kriya değil, Nabhi Kriya'nın bir türevi. Benzer şekilde karın kaslarına çalışacağımız, karın bölgesinde 3. çakraya özellikle çalışacağımız ve 4. çakra bölgesi olan kalp merkezine de odaklanacağımız bir kriya yapacağız. Bu kriya hem sindirim sistemimizi güçlendirecek, hem vücudumuzu güçlendirecek. Bir yandan karın bölgemizi böyle sıkılaştıracak ve zihinsel olarak da eğer bir bunalım halindeysek, depresyon belirtileri gösteriyorsak bunun etkilerini azaltacak. Ellerimize de çalışıyoruz bu kriyada ve ellerimizin arasındaki yaşam gücünün şifalandırıcı akışını da ellerimizin arasında hissedeceğimiz bir kriya olacak. Kriyaya geçmeden önce ben Apana ve Prana dengesi dedim. Apana ve Prana için Nabhi Kriya yapıyoruz dedim. Apana ve Prana'nın da anlamını çok kısacık hemen anlatıyorum. Prana demek yaşam enerjisi demek. Nefesle aldığımız prana ve Apana demek bizim vücudumuzun eliminasyon enerjisi demek. Yani giren prana ile çıkan eliminasyon için gerekli olan apana enerjisinin dengede olması gerekiyor. Apana prana'dan daha fazla olduğu zaman hayatta tükeniyoruz. Dolayısıyla pranayı biz alacağız ki vücudumuza, onu güzelce işleyeceğiz ki biz dengede tükenmeden hayatımızı devam ettirebileceğiz. Şimdi dersimize geçmeden önce her zaman yaptığımız gibi Adi mantrayla 3 kere Om Namo Gurudev Namo diyerek kendi bilgeliğimize bağlanacağız ve zamanı durduracağız. Bütün odağımızı şimdiki zamana getireceğiz. Hadi bakalım, şimdi ellerimizi dua pozuna getirdik. Derin bir nefes alıyoruz. Veriyoruz. Alıyoruz ve başladık. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Derin bir nefes alıp içimizde tuttuk birkaç saniye ve bıraktık. Kriyaya geçmeden önce birkaç ısınma hareketi yapacağız. İlk hareketimiz boynumuzu daireler şeklinde çevirmek. İyice bir tarafa giderken kulaklarımızı bir omzumuza değdirmeye çalışıyoruz. İyice açılmasını sağlıyoruz boynumuzun. 30 saniye bir tarafa çevireceğiz ve diğer tarafa bir 30 saniye daha çevireceğiz. Ağzınızı kasmayın, gevşek bırakın. Gözleriniz kapalı. Kafanızı olabildiğince omuzlarınıza değdirmeye çalışın. Şimdi diğer tarafa. Arkaya giderken nefes alıyoruz. İndirirken, aşağı doğru döndürürken kafamızı nefes veriyoruz. Nefes zaten doğal olarak kendini harekette ayarlıyor. Ama yine de söylemek istiyorum böyle küçük detayları. Ve tam ortada derin bir nefes aldık. Tuttuk, kök kilidini uyguladık ve bıraktık. Dizlerimizin üstüne çıkalım. Ellerimizi dizlerimizin üstüne koyalım ve burada sabit tutalım. Hareket boyunca ellerimiz oynamıyor. Göğsümüzü çıkartırken nefes alıyoruz. Arkaya doğru bükülürken nefes veriyoruz ve kafamız da aslında oynamıyor. Şu an sırtımızı esnetiyoruz. Hadi bakalım, başladık bir dakika. Harekete alışınca ritmimizi de arttırdık.
Ve önde nefes aldık. Verdik, rahatladık. Kriyamız başlıyor. Evet, sağ bacağımızı öne doğru uzatıyoruz ve sol ayağımızı da sağ bacağımızın iç tarafına yerleştiriyoruz. Ellerimizle baş parmağımızın, ayak baş parmağımızın yumuşak kısmını tutuyoruz ve baş parmaklarımız da tırnağımızın bölgesinde oraya baskı uyguluyor. Ve yapacağımız şey burada bir dakika boyunca ateş nefesi. Başladık. Öne doğru eğilelim lütfen ve eğilirken çok fazla kafamızı aşağı eğmeyelim. Hareketi gövdeden yapmaya çalışalım.
Waheguru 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 Waheguru. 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 Waheguru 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 Waheguru.
Şimdi bacak değiştiriyoruz.
Waheguru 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 Waheguru.
Doğruluyoruz ve sırt üstü yatıyoruz. Ellerimizi gövdemizin yanına aldık ve dizlerimizi de göğsümüze doğru çektik ve her ayağımızın topuyla kalçamızı şu şekilde vuruyoruz. Bir bacağımız vuruyor, yani topuğumuz, bir diğer topuğumuz vuruyor ve yukarı giderken bacaklarımız nefes alıyoruz. Her vuruşta, her topuğumuzu kalçamıza değdirdiğimizde nefes veriyor oluyoruz. Ve bir dakikamız başladı.
Jugaad Sach Hai Sach Nanak Hosi Te Sach Aad Sach Jugaad Sach Hai Sach Nanak Hosi Te Sach Aad Sach Jugaad Sach Hai Sach Nanak Hosi Te Sach Aad Sach Jugaad Sach Hai Sach Nanak Hosi Te Sach.
Ve nefes aldık, derin bir nefes aldık pozisyonu bozmadan. Verdik ve bacaklarımızı öne doğru uzatıp biraz dinleniyoruz. Şimdi nefes alarak sol bacağımızı, dizimizi göğsümüze getirdik ve sağ bacağımızı da yerden yaklaşık 30-35 santim kadar yukarı kaldırdık ve bir dakika boyunca burada piston hareketi yapacağız. Ayağımız aşağı giden bacağımız yere paralel olmaya çalışıyor. Başladık. Bir dakika buradayız. Bu hareket sindirime yardımcı olacak.
Ve bacağınızı indirebilirsiniz. Şimdi doğrulalım. Ve platform hareketi yapacağız. Bu platform hareketini yaparken ilk önce bir yatalım. Karnımızın üstüne. Ellerimizi omuz hizasına getirelim. Burada kalkıyoruz ve aynı zamanda ayaklarımızın üstünden de güç alıyoruz. Ve kalkalım. Ateş nefesi yapmaya başlıyoruz. 1 dakika.
Guru Govinda Har Har Naam Okhad Mukh
Ağırlığınızı elleriniz ve ayaklarınız arasında eşit dağıtmaya çalışın.
Okhad Mukh Deva Kate Jam ki fanda Kate Jam ki fanda Mera Guru Govinda Mera Guru Govinda Janam janam ke dukh
Derin bir nefes aldık, tuttuk nefesi. Verdik, aldık, verdik ve tuttuk yine nefesi vermişken. Aldık ve kendimizi tekrar karın üstü pozisyona getiriyoruz ve biraz dinleniyoruz. Şimdi bağdaş pozisyonuna geri dönüyoruz. Bağdaş pozisyonundayız, yani easy pose'dayız. Ellerimizi 60 derece olarak bu şekilde açıyoruz. Sanki birini karşılayacakmışız, kucaklayacakmışız gibi. Ve parmaklarımızı da birbirlerinden ayırıyoruz ve sıkıyoruz. Gözlerinizi kapatın ve şimdi uzun, derin nefesler alın. 2-3 kere bu nefesi tekrarlayacağız.
Samrath Purakh Puran Bidat
Şimdi ellerinizi yumruk yapın, pozisyonunuzu bozmadan ve sanki ellerinizde bir yük varmış gibi o yükü göğsünüze doğru yavaş yavaş çekin. Sıkın kollarınızı. Büyük bir yük taşıyorsunuz şu anda göğsünüze doğru. Bunu 3 kere tekrarlayacağız. Göğsünüze getirdiniz, geri açtınız yavaşça. Sonra tekrar sıkarak o yükü tekrar göğsünüze, kalbinize getirdiniz. Şimdi orijinal pozisyonumuza tekrar döndük. Ellerimiz 60 derecede, parmaklarımız açık ve kasıyoruz parmakları, güçlü pençe gibi parmaklarımız. Ve bir dakika uzun ve derin nefesler alıyoruz. Bir dakika başladı. Bir V çiziyorsunuz ve V'nin köşesi kalbiniz. Şimdi ellerinizi yavaşça dua pozuna getirir gibi yapıyorsunuz. Ama dua pozuna gelmeden, yani eller birleşmeden yaklaşık 10-12 santim kadar açıklık bırakıp bu bıraktığınız boşluğa bakıyorsunuz. Bir yandan da ellerinizin arasındaki o gücü, o kuvveti, enerjiyi hissetmeye çalışıyorsunuz. Bir dakika uzun derin nefesler. Gözleriniz açık, boşluğa odaklı.
You have placed the medicine of the Naam upon my lips. The weight of karma is released.
And my dry mind is soothed. You who create my destiny, the creator of all, my support.
Şimdi ellerinizi dua pozuna getirin. Gözlerinizi kapatın ve üçüncü gözünüze, yani iki kaşın arasındaki noktaya odaklanın ve bir dakika meditasyon moduna girin. Zihninizi dinginleştirin.
Mera Guru Govinda, Har Har Naam Okhad Mukh Deva, Har Har Naam Okhad Mukh Deva, Kaate Jam Ki Fanda, Kaate Jam Ki Fanda, Mera Guru Govinda, Mera Guru Govinda.
Şimdi gövdenizden bükülün ve alnınızı yere değdirin ve orada rahatlamaya, gevşemeye devam edin bir dakika boyunca.
Mera Guru Govinda, Mera Guru Govinda, Har Har Naam Okhad Mukh Deva, Har Har Naam Okhad Mukh Deva, Kaate Jam Ki Fanda, Kaate Jam.
Ve yavaşça doğruluyoruz.
Ve ellerinizi Gyan Mudra'ya getirin. Yani baş parmak ve işaret parmakları birbirine değsin. Dizlerinizin üzerine koyun kollarınızı. Dimdik durun, oturun ve yine meditasyon haline sokun kendinizi. Düşüncesiz bir alana geçmeye çalışın. Düşünceler gelirse de onlarla savaşmayın. Bırakın aksınlar. Birkaç saniye, bir dakika kadar bu pozisyonda zihnimizi sakinleştiriyoruz. Ve şimdi yatar pozisyona gelelim. Ve derin gevşeme haline geçelim. Rahatlıyoruz. Kriyada yaptığımız hareketlerin, değiştirdiğimiz enerjilerin vücuda dengeli bir şekilde dağılmalarını sağlıyoruz bu derin rahatlamayla.
Evet, farkındalığımızı şimdi tekrar vücuda getirelim. Ellerimizi ve ayaklarımızı kendi etrafında çevirelim bileklerden. Sonra diğer tarafa. İstediğiniz yönde esneyin. Yukarıya, aşağı, yanlara. Ve ellerinizin içini ve ayakların tabanlarını birbirine sürtün. Sinir uçlarını uyarın. Dizlerinizi göğsünüze çekin ve beşik gibi sallanın. Ve bağdaş pozisyonuna tekrar geçebilirsiniz. Evet, zihnimizi rahatlattık özellikle Kriya'nın son bölümlerinde. İlk taraflarda da vücudumuzun özellikle karın bölgesine çalıştık. Aynı zamanda kalp merkezimize çalıştık. Ve şimdi dersimizi Güneş Parlasın Üstümüzde şarkısıyla bitirelim. Ve bunun üstüne bir meditasyon yapmanın da güzel olacağını da not ederek ellerimizi göğsümüzde birleştirelim.
Güneş parlasın üzerinde, sonsuza kadar sevgi sarsın dört bir yandan. Güneş parlasın üzerinde, sonsuza kadar sevgi sarsın dört bir yandan. İçimdeki saf nur yolunu aydınlatsın, rehberin olsun. İçindeki saf nur yolunu aydınlatsın, rehberin olsun. Satnam, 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 Satnam.
Derin bir nefes aldık şimdi. Tekrar satnam diyerek dersimizi kapatıyoruz. Derin bir nefes. Sat. Nam. Kendinize, enerjinize, prananıza, apananıza dikkat edin. Hoşça kalın.